Bir görme engelli alkol alıp direksiyon başına geçer ve hız yaparsa ne olur? Tabii ki kaza. Öyle de oldu. İşte İstanbul Kartal'da yaşanan o akıl almaz kaza.
Hem görme engelli, hem alkollü, hem de ehliyetsiz. O halde direksiyon başına geçti. Üstüne bir de hız yaptı. Ve yanlışlıklar zincirinin sonu. İnanılır gibi değil ama gerçek. Tuncay Zorlu %40 görme engelli. Ehliyeti yok. İddiaya göre alkol sınırını aştı. Yanına arkadaşını alıp çıktı yola. Gaza bastıkça bastı. Sonrası bu. Sürücü kontrolü kaybetti. Otomobil kaldırıma çıktı. Aydınlatma direğine çarptı. Takla atarak durabildi. Araç hurdaya döndü. Araçtaki iki kişiyle arka koltuk metrelerce ileri fırladı. Neyse ki kaza ucuz atlatıldı. Sürücü ve arkadaşının sağlık durumu iyi.